Etkilendim bu arada, haberin olsun. Yazıya bak ya. Yorgunum dedim, gel yüreğimde dinlen dedi. Sevmekten korkuyorum dedim. Kalbinin kapısına çadır kurup beklerim dedi. Sevmek değil de az da olsa değerli olduğumu hissetmek isterim dedim. Saçının teli yere düşse öpüp başıma koyacak kadar değerlisin dedi. Benim için yasaksın dedim. Yasaklar engelleri çiğnemek içindir dedi. O değil de ya kavuşamazsak dedim. Sevda yanındakini değil, uzaktakini nefes kadar hissetmektir dedi. Şair dediği gibi benim siyahım çok dedim, gülümsedi. <laughs>